AK Partimiz kurulduğu günden bu zamana kadar Türkiye'de olduğu gibi ilimizde de adeta ilimizi yeniden inşa, imar ve ihya etmiştir.
Bugün 12 Kasım ve 17 Ağustos Marmara depreminden tam 87 gün sonra 12 Kasım 1999'da Düzce'de yine bir deprem yaşadık. Bu ülkemizin, şehirlerimizin önünde bir deprem gerçeği olduğunu her safhasında söylüyoruz. Ve son 100 yılda yaşadığımız depremlerde kıymetli kardeşlerim 80 bin canımızı yitirdik. Ve biz de bakanlık olarak emin olun ki Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye'nin her yerinde kentsel dönüşüm hedefiyle vatandaşlarımızın rızası çerçevesinde yerinde hızlı, gönüllü dönüşüm projelerimizi yapıyoruz. Burada da bu dönüşüm sürecini hep birlikte yürütmek, dönüştürmek zorundayız. Şu ana kadar 3.2 milyon konutun dönüşümünü sağladık ve halihazırda 250 bin konutumuzun dönüşümü de 81 ilimizde devam ediyoruz. Sadece bu bizim bakanlığımızın inşaatlarını yaptığı dönüşüm projeleri. Yine bugüne kadar belki hiçbir ülkenin üstesinden gelemeyeceği engelli kardeşlerimize, emeklilerimize, şehit gazi ailelerimize, tüm vatandaşlarımıza, dar gelirli bütün vatandaşlarımıza son 20 yılda 1 milyon 170 bin konutu yaptık, teslim ettik. TOKİ'mizde sosyal donatılarıyla birlikte inşa ettiğimiz konutlarımızda vatandaşlarımız huzurlu bir şekilde oturuyorlar ve tüm bu depremlerden sonra, bilhassa Marmara ve Düzce depremlerinden sonra yapmış olduğumuz yapı denetim düzenlemeleriyle birlikte 6.6 milyon ev ve iş yerinin denetimlerini tamamladık ve 24 milyon vatandaşımızı depreme dayanıklı konutlarda yaşamasını sağladık. Türkiye yüzyılındaki hedefimiz şudur: 2035 yılına kadar tüm Türkiye'de deprem dönüşümüne girmemiş hiçbir alan bırakmak istemiyoruz ve bu çerçevede 81 ilimizde, belediyelerimizle, milletvekillerimizle, vatandaşımızla birlikte bu dönüşüm sürecini yürüteceğiz. Bütün Türkiye'de farkındalığı oluşturacağımız önemli bir tatbikatımız var. AFAD'ımız Türkiye genelinde saat 18.57'de çök, kapan, tutun tatbikatını gerçekleştirecek. Rize'deki yatırımlarımızı, projelerimizi tüm belediye başkanlarımızla bir araya gelmek suretiyle hem yapmış olduğumuz işleri hem de yeni yapacaklarımızın istişaresini gerçekleştireceğiz. Ardından Deniz Caddesi'nde Merkez Çarşı'daki yapmış olduğumuz dönüşüm projesine gidecek. Hem inşaatlarımızı yerinde inceleyeceğiz hem de <clears throat> burada esnafımızla bir araya geleceğiz. Esnafımızı dinleyeceğiz. Şehrin merkezinde çöküntü haline gelmiş alanlarımızı, riskli yapılarımızı vatandaşımıza teklif etmek suretiyle bu ofislerimize, buradaki dükkanlarımıza taşıyacağız. Muhteşem Türk şehirlerinden biri olan Rize'ye yakışacak güzellikte ve buradaki sanatı, yeşili, doğayı koruyacak şekilde eserler üretmeye devam ediyoruz. Bu kıymetli şehrimize milyarlarca liralık eserler kazandırdık. İnşallah hep birlikte kazandırmaya da devam edeceğiz. Bir yandan yeşili arttıracak millet bahçeleri projelerimizde Rize'mizin güzelliğine güzellik katıyor. Diğer taraftan da doğal alanlarımızı, Ayder'imizi, yaylalarımızı koruyacak adımları hep birlikte atmaya çalışıyoruz. Gelecek nesillere en güzel haliyle aktarmaya çalışıyoruz. Yine şehrimizin birçok noktasında hemen hemen artık her mahallede bir kentsel dönüşüm projemiz var ve bir taraftan da şehrin içindeki sıkışmış sanayi alanlarının dönüşüm sürecini yürütüyoruz. Rize'mizde bu kapsamda 3 tane millet bahçesi projemiz var. Rize merkezde yaklaşık 360 bin metrekarelik alandaki tamamı 600 bin metre bu alanın bir millet bahçesi projelendirdik. Rize merkezdeki millet bahçesini de Aralık ayı içerisinde en geç ihalesini yapacağız ve hızlı bir şekilde 2023 yılında Rize'nin sahilini burada kıraathanesiyle, kütüphanesiyle, içinde Selahattin Camisi'yle birlikte gençlerimizin 7'den 70'e tüm Rize'nin buluşacağı bir mekan haline getireceğiz. Diğer taraftan da TOKİ ile Rize'de sosyal konut ihtiyacını, konut ihtiyacını net bir şekilde biliyoruz ve üretmeye devam ediyoruz. Bugüne kadar yatırım bedeli 3.2 milyar lira olan 2903 projemizi yine bunun sosyal donatılarıyla birlikte yaptık, teslim ettik ve şu an sahada güncel yatırım tutarı 5 milyar lira. 5 milyar lira olan 1965 konut, 404 ofis, 240 dükkan, köy evlerimiz, çay alım merkezlerimiz, millet bahçelerimiz, camilerimiz, otoparkımız, termal tesisimiz, Ayder'imize yaptığımız konaklama birimlerimizin yapımına da devam ediyoruz. Tabii hepimizin bildiği gibi <clears throat> geçtiğimiz yıl Rize'mizde yaşadığımız sel felaketi sebebiyle Yine burada acılarımız oldu, vefat eden kardeşlerimiz oldu. Onlara da buradan bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm Rize'mize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Oraya da geldiğimizde vatandaşlarımıza evlerimizi, köy konutlarımızı, çay alım merkezlerimizi, ahırlarımızı yapacağımızı ifade etmiştik. İnşaatlarımız devam ediyor. Şubat ayı itibariyle de konutlarımızın teslimlerini inşallah başlıyoruz. Çayeli Büyükköy'de 60, Merkez Muradiye'de 40, yine konutumuzun yapımı devam ediyor. Bu projelerimizde vatandaşlarımıza söz verdiğimiz şekliyle bitireceğiz. Yine Cumhuriyet tarihimizin en büyük sosyal konut projesini başlattık. İlk evim, ilk iş yerim projemiz kapsamında Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 81 ilimizde yine AK Partimiz, AK davamız milletimizin yanındaydı. Milletimizin ne zaman ihtiyacı olsa biz o zaman oradayız. Ve yine burada da konut ve kira fiyatlarının arttığı bir dönemde AK Partimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu vizyon çerçevesinde bu projemizi gerçekleştirdik. İşçi kardeşlerimize, genç kardeşlerimize, hanım kardeşlerimize kontenjanlar ayırmak suretiyle kira öder gibi, hatta kiranın da altında şartlarda ev sahibi olabilecekleri bu projeyi başlattık. Projemizi açıklar açıklamaz mesai arkadaşlarımızla birlikte yoğun bir çalışmaya başlattık. Büyük bir özveriyle kardeşlerimiz çalıştılar. 40 gün gibi kısa bir süre sonra projeyi açıkladık. 40 gün sonra 17 ilimizde 5615 konutumuzun temelini attık. Yani o altılı masa bunları hayal etse yapamaz. Hayal etse bu projeleri yapamaz. Yine 7 Kasım'da Ardahan ve Şırnak illerimizde ilk kura çekimlerimizi başlattık. Kurallarımızı çektik. İnşallah tüm kurallarımızı Mart 2023'e kadar tamamlayacağız ve vatandaşımıza söz verdiğimiz şekilde konutlarımızı 2 yıl içerisinde tamamlayacağız. Tabii bu projemiz kapsamında Rize'de de 3 projede 1100 konut inşa ediyoruz. Güneysu'da 350, merkezde 673, yine Merkez Kendirli'de 77 konut yapacağız. Bunun dışında da konut yapmak isteyen kardeşlerimize Rize'mizde altyapılı arsa sunuyoruz. 300 konutluk altyapısı hazırlanmış arsalarımızı vatandaşımız bizim belirlemiş olduğumuz plan çerçevesinde yapabilecek. Ayder'imizde de Ayder'imizin güzelliğine güzellik katacak projemizi başlattık.
Ve inşallah Ayder'imiz 2023'te bir başka güzel olacak. Buradaki tüm altyapıyı yeniledik. Kanalizasyon, yağmur suyu, içme suyu, tüm altyapıyı İller Bankası Genel Müdürlüğümüz eliyle yeniledik. Yeni spor sahalarımızı Ayder'imize, gençlerimize kazandırdık ve burada huzur içerisinde vakit geçiriyorlar. Yine biliyorsunuz Ayder'imize gelen vatandaşlarımızın araçlarını park edebilmeleri için 1500 araç kapasiteli kapalı otoparkımız tamamen yerin altında, doğaya hiçbir şekilde zarar vermeyecek şekilde planladık. Bu otoparkımızı da inşallah yıl sonuna tamamlamayı hedefleyip vatandaşlarımıza bu otoparkımızı da kazandıracağız.
Sayın Bakanımıza konuşmaları üzere teşekkürlerimizi arz ediyoruz.